YazBilim kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere C#'da yazdığımız bir kodu nasıl exe haline dönüştüreceğimizi göstereceğim. İlk önce yazdığımız basit bir kodu açalım. Basit bir otobüs otomasyonu. Şimdi exe'yi nasıl elde edeceğimize geçelim. Biz bu kodu derlediğimizde derleyici aslında bize bir exe üretiyor. Bu exe dosyası proje dosyasının içinde, bin dosyasının içindeki debug klasöründe. Yani bizim aslında yazdığımız program bu exe. Derleyiciyi kapattım. Bu exe dosyasını masa üstüne kopyaladım. Klasörü de kapattım. Sadece bu exe dosyasını çalıştırdığımızda proje açılıyor gördüğünüz gibi. Şöyle bir uyarı yapayım size. Eğer projenizde veri tabanı dosyası veya fotoğraf kullanıyorsanız bu yöntem işe yaramayacaktır. Çünkü o fotoğraflara ihtiyaç duyuyor program. Bunun için ise setup kullanmanız gerekiyor. Onu da farklı bir videoda anlatırım isterseniz. Videomuz bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayınız. Eğer bir sıkıntınız olursa yorumlara yazabilirsiniz.